Psikolojik yaklaşımlar konusuna hoş geldiniz. Gelişim psikolojisinde insan gelişimini açıklamak için belli başlı yaklaşımlar bulunmakta. Ee, bu yaklaşımlar neden var? Çünkü insan gelişimini belli bir bakış açısıyla inceleyip ele almak için. Çünkü burada bakarsanız her bir yaklaşımın kendine özgü özellikleriyle insanın hangi süreçleriyle açıklayacağı ile ilgili yaklaşımlardır. on tane yaklaşım var. İşlevselcilik ya da fonksiyonculuk, yapısalcılık, davranışçılık, olgunlaşma yaklaşımı, gestalt, psikodinamik ya da psikoanalitik yaklaşım, bilişsel, hümanistik, nörobiyolojik ve ekolojik yaklaşım. Gelin hep birlikte inceleyelim birinci üniteden bakarak. İşlevselcilik ya da diğer adıyla, işlevin diğer adını biliyorsunuz, fonksiyon, fonksiyonculuk. Psikoloji davranışların işlevini incelemelidir der burada. Temel işlev zaten çevreye uyumdur der. Bu zaten bu psikoloji okulu desek Darwin'in evrim kuramından çok etkilenmiştir. E, fonksiyonculuktur. yirminci yüzyılda John Dewey, Engel, William James gibi bilim adamlarının ortaya koyduğu bir yaklaşım. İnsan davranışlarını açıklamak için bilincin öğelerini değil, insanın ihtiyaçlarını daha iyi karşılamak ve insanın çevresine uyumda başvurduğu, başvurduğu çevreye uyum sağlama davranışı ve öğrenme gibi yolların öğrenilmesi gerektiğini savunur. Yani ne demek? Bilgi nedir, ne değildir, nelerdir? Bunlarla ilgilenmiyor. Bu bilgi ne işe yarar? Nasıl kullanırız, nerede kullanırız? Bunun fonksiyonuyla ilgileniyor. İşte gelişim psikolojisi kursu benim ne işime yarar? Ya da nerede, nasıl kullanacağım ki bu bilgiyi? Hani arka sıralardan bir öğrenci sorar ya, hocam bu bilgi bizim ne işimize yarayacak der gibi. Ee, gelişim psikolojisi nedir? Önemi nedir? Nelerden oluşur? Hangi konulardan oluşur? Bu sorularla asla ilgilenmez. O yüzden e, işlevle ilgilenir. İşlevselcilik aslında fark ettiyseniz fayda, bu fayda, hani bu bilgi benim neyime fayda sağlayacaktan aklınıza gelebilir. Pragmatizmin de uzantısıdır aslında. Buradan da nereye ulaşabiliriz? Ee, eğitimde buradan eğitim psikolojisi, okul psikolojisi çıkıyor. Klinik psikoloji, endüstri, örgüt psikolojisi gibi alanlarda büyük ölçüde bu yaklaşımın etkisiyle oluşuyor. Ee, bunların yanında öğrenme psikolojisinin oluşmasında da önemli bir rol oynuyor davranışçılık kuramlarında falan. Devam edelim. Yapısalcılık. Kurucusu William Wundt. Wilhelm Wundt, pardon. Psikoloji, bilinç ve bilinçaltını incelemekte. Algı, zeka, düşünce diyoruz biz.
Yapısalcılığın bir diğer adı da olan strükturalizm de deriz. Bilincin yapı bakımından incelenmesi olarak tanımlanır aslında. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkmıştır. Yapısalcılar neyi savunur temelde? İlgi alanının aslında bunlar insan zihni ve zihnin parçaları ve onun bileşenleridir. O yüzden algı, zeka, düşünce yazdım içinde. Bilinç ve bilinçaltını inceliyorlar. Amaçları ne? Doğada olduğu gibi bilinç olayları da bir takım daha böyle yalın, ruhsal parçalardan meydana geldi diyorlar. Bu karmaşık olayı çözümlemek için zihnin en sade, en küçük elemanlarını ayırmaya çalışıyorlar bunlar. Ee, en küçük parçalarına bölerek inceleyecekler ve arasındaki ilişkiyi bulup e, bir formülize etmek için uğraşacaklar. Bu sebeple bir laboratuvar ortamı içerisinde ele alıp incelemeye çalışıyorlar. Bunu yaparken de e, içe bakış yöntemini kullanıyorlar, değil mi? İç gözlem yöntemini özellikle yazdım. İç gözlem yöntemi, düşünüp söyleme yöntemi aslında. İçe bakış yöntemi. Yani burada deney kontrol grubu gibi düşün. Mesela deney grubuna bir, bir kişinin deney olduğunu düşünün. Ee, bu kişiye işte önce bir şarkı açtığınızı düşünün ve kısık sesle açtığınızı ve daha sonra sesi yükselttiğinizi, daha yüksek olup olmadığını duyduğunu ya da seste bir değişim fark edip fark etmediğini e, sorun mesela. Seste değişim fark edip fark etmediğini size nasıl söyleyecektir? Düşünerek söyleyecektir. Burada işte yani içe bakıştır. Yani buradaki insan zihnine dönüp de bu bunu fark edip fark etmeyeceğini söyleyebilir. Böylece e, karmaşık bu zihinsel yaşantılarda ögeler yoluyla anlaşılabilir, kabul edilebilir diyor. Deneysel psikolojinin de oluşumuna bu şekilde katkı sağladı. Peki var olan yaklaşımlar içerisinde hiçbir geçerliliği kalmamış bir yaklaşımdır olarak cümle kullandım. Neden? Çünkü e, davranışçılar da artık e, geldiğinde bu kurama e, nasıl bakıyorlar? Bu yöntem nesnel olmayacağı için bilimsel olmamakla e, eleştiriliyor. Bu şekilde düşünüp söylemek de zaten nesnel bir şey değildir diyor. Bu sebeple de bilimsel olamaz diyor. Davranışçılık, davranışçı yaklaşım aslında ilk olarak bin dokuz yüz onlu yıllarda çıktı ortaya. Öncülüğünü Watson, Pavlov, Skinner ve Köhler yaptı diyebilirim. En önemli dört bilim adamı. Psikolojinin bilim haline gelmesi için herkes tarafından gözlenebilir, ölçülebilir. Yani davranışların doğa bilimlerinde kullanılan objektif bilimsel metotlarla incelenmesi gerektiğini savunuyorlar. Davranış gözlenebilirdir bu yüzden. Ve psikoloji dış gözlem yöntemini kullanmalıdır. Yapısalcılığın hemen altına verdim ki aradaki farkı görün ve neden bir öncekini çürüttüğünü görün diye. Psikoloji dış gözlem yöntemini kullanmalıdır. Çünkü biliyorsunuz gözlenebilir ve ölçülebilir olmalıdır.
Davranışçılar çevresel uyarıcılar ve bu uyarıcılara organizmanın verdiği tepkiyi de inceler burada zaten. İnsan zihni doğuştan bir boş levhadır der. Önceki bakış açısını da e, davranışçılık içerisine alabilirsiniz, tabula rasa görüşünü. Kalıtımın üstünü özellikle çizdim. Kişilik üzerinde hiçbir etkisi yoktur. İnsan eğitimin ve çevrenin bir ürünüdür. Yani davranışlarımızla şekillenir, çevreyle şekillenir demek istiyor. O yüzden davranışçılık aslında tabula rasa görüşünü de içine alır. İnsan kara bir kutudur. Davranışçılığın e, anahtar kelimelerinden birisi de budur. İç dünyası bilinemez. Tüm öğrenmeler uyarıcı tepki ilişkisinden ibarettir. Tamamen refleks, refleksif tepkiler, yani tepkiyi incele, uyarıcıyı ver, tepkiyi incele. Davranışı oluşturan ögeler olarak koşullu reflekslerin önemini vurgu yapıyorlar burada. Öğrenmenin de üzerinde duruyorlar. İnsan davranışlarında e, anlaşılmasına bir yol olarak da hayvan davranışlarını incelemişlerdi. E, bundan dolayı temel konuları davranışlar ve öğrenmedir. Koşullu refleksler ve hayvan davranışları. Pavlov'un köpeği biliyorsunuz. E, orada zil ve et, işte salya, bunun öğrenme psikolojisinde detaylarını göreceksiniz. Tamamen davranışçılıkla alakalıdır. Öğrenme psikolojisinin oluşumunda adım ve ödül, ceza ve alışkanlıkları e, hepsini birlikte kullanır ve bunun zaten zeminini hazırlar. Davranışların niçin olduğuna değil, nasıl oluştuğuna önem verirler. Öğrenme psikolojisinin gelişimini de sağladılar dedik. Ee, bir öğretmenin ders anlatımına yeni yöntem kullanmamasının sebebi bu yaklaşıma göre alışkanlık mesela. Bir kişinin mesela kızgın oluşunu bağırarak ya da tartışarak sergilemesi daha önceki sorunlarını böyle çözüp ödüllendirdiğine, yani bu şekilde sonuca ulaştığına da aslında buradan bir alışkanlığa gider. Ve örnek davranışçılığa örnektir. Olgunlaşma yaklaşımına gelecek olursak eğer, Arnold Gesell tarafından olgunlaşma yaklaşımından bahsedeceğiz. İlk bin dokuz yüz yirmilerde Arnold Gesell tarafından ortaya çıktı. Normalde olgunlaşma kuramını nöropsikolojik ve psikogenetik yaklaşımları biyolojik yaklaşımın alt başlığında da kaynaklarda görebilirsiniz. Bu üçü zaten e, biyolojik yaklaşımın alt başlıklarıdır. En önemlisi de zaten Gesell olgunlaşma kuramıyla e, psikolojideki en eski yaklaşımın zeminini oluşturuyor aslında. En e, önemli yer alan kuramlardan birisidir. Nöropsikoloji ve genetik biliminde ilerlemesi e, en önemli yaklaşım haline gelmesini sağlıyor aslında zemin olarak baktığımızda. Davranışlar üzerinde biyolojik ve genetik faktörlerin, özellikle olgunlaşmanın etkisi vardır.
Çevresel faktörler davranışlar üzerinde yeterince etkili değildir. Olgunlaşma olmadan yeni bir davranışın kazanılması zordur der. Gelişim biyolojik bir süreçtir. Bireyde zaman içinde ortaya çıkan değişiklikler önceden belirlenmiş bir plan çerçevesinde ve kendiliğinden ortaya çıkar. Bütün insanlar bebek, çocuk, ergen, yetişkin ve yaşlı olmaktadırlar. Olgunlaşmaya bağlı olarak ortaya çıkan dönemlerin karakteristik özelliklerini saptayan anlayışa normatif anlayış denir. Havighurst, Piaget ve Gesell bunlar normatif anlayışı da zaten e, getiriyor daha sonrasında. Bunu yaklaşımda ve e, bakış açısında da söylemiştik. sıfır iki yaş bebeklik, iki altı yaş ilk çocukluk karakteristik özelliklerini belirler. E, sonuçta Arnold Gesell'a göre gelişim biyolojik bir süreç ve olgunlaşma tarafından yönetiliyor. Çevresel faktörler gelişimde önemli. Bireysel farklılıklar dahil gelişimi belirleyen genlerdir der aynı zamanda. Gelişim evrensel bir süreç. Olgunlaşma kuramının en büyük katkısı da gelişim psikolojisindeki dönemler baktığınız gibi. Gesell'in baş, bakış açısı aslında fiziksel ve psikomotor gelişimi de açıklıyor bir yandan. Tutarlı sonuçlar vermekle birlikte diğer gelişim alanlarını açıklamakta birazcık da yetersiz kalmakta. Pardon. Gestalt yaklaşımı. Bu yaklaşım yirminci yüzyılda Almanya'da Wertheimer, Koffka ve Köhler'in e, üç önemli bilim adamının e, öne sürdüğü bütüncül psikoloji yaklaşımıdır. Bütüncül de diyebiliriz Gestalt'a. Davranışlardan çok zihinsel süreçlerle ilgilenir. Davranışlar ve yaşantılar bir bütün halde değerlendirmelidir ve algı bütünseldir der. Zihinsel süreçlerle ilgilenirler. Algı, algılama yasaları, dikkat, içgörüsel öğrenme ve unutma gibi. Ve bütün bunların hepsini de, bütün bu yaklaşımı da her şeyi algıyla açıklarlar. Nesneler çevreleriyle bütünlük içerisinde tanınır. Bütün olarak algılanmak gerekir. Psikolojik sorunlar bireyin dünyayı bozuk olarak algılamasındandır der. Psikodinamik ve psikoanalitik yaklaşımda diyebiliriz. Ee, Sigmund Freud'tur. yirminci yüzyılın başlarında ortaya atılmıştır aslında. Hatta ilk yarısında diyebiliriz Almanya'da. Ee, Sigmund Freud tarafından. Temel konu nedir? Kişilik, duygular, psikolojik sorunlardır. Cinsel ve kişilik gelişimleriyle ilgili topografik, yapısal ve psikoseksüel kuramlar geliştirmiştir. Mesela id, ego, süperego. Bunu zaten ayrıyetten e, diğer konularda işlenecek. Bilinçaltı, Bilinç öncesi ve bilinç. Bilinç e, çok az yukarıya çıkmış ve yansıyan, aslında onun altında çok daha büyük bir dağ var ve bilinç aslında kişiliği gösteriyor burada. Topografik kuram yine bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışıdır. Yapısal kuramı ise id, ego ve süper ego çocukluk yaşantılarının kişilik üzerindeki etkisini vurgular. Cinsellik ve saldırganlık duyguları üzerine e, yönelmiştir genel olarak. Bu yaklaşıma göre tüm insan davranışları farkındaysanız cinsel güdüler, toplumsal baskılar gibi bilinç dışı etkiler açısından ele almakta. Erken yaşam deneyimlerine baktığınızda yetişkin döneminde uyum açısından önem taşıdığını öne sürüyor Freud. Sosyal çevrenin ve anne baba tutumlarının bireyin kişilik gelişimi üzerinde etkisini, önemini vurgulamıştır. İnsan gelişiminde çeşitli evrelerin tutarlı bir sistem halinde betimleyen ilk bilim adamıdır. Hasta insanların vaka analizinden oluşturulmuş kuramlardır der hatta psikanaliz eylemlerde. Yaşamın en büyük sorunu nedir? Hastalarda elde edilen bulguların normal insanlara genellenemeyeceği demiştir hatta. Bilişsel yaklaşıma baktığımızda ise Piaget, Vygotsky, Gagne ve Miller, Chomsky'yi de yazacaktım, unutmuşum buraya. Kohlberg falan da eklenebilir, hatta Bruner eklenebilir. Bunun temel konusu bu yaklaşımın zihin, zihin problemi çözme ve karar vermektir. En önemli temsilcilerini saydık. İnsan uyarıcıları seçerek algılayan, işleyen ve anlamlandıran etken bir sistemdir der. Mantıklı, dikkatli, enerjik, sadece alıcı değildir. Aynı zamanda bilgiler üzerinde yapıcı da bir e, varlıktır. Bireyin zihninde yer alan süreçleri incelerler. Dış dünyayı nasıl içselleştirip iç dünya olarak adlandırdıklarını anlamaya çalışırlar. Dikkat, algı, kısa süreli ve uzun süreli bellek, kodlama ve benzeri süreçle, bilişsel süreçleri incelerler. Bu kuram bireyin zihninin kalıtımsal olarak getirdiği yapı ile çevrenin etkileşimi sonucu oluştuğu, oluştuğunu vurgular. Çok güzel bir cümle, bunun anahtar cümlesi olabilir. Bu yaklaşım genellikle problem çözme, karar verme sürecini, şemalar ve şemaların bir araya gelip de oluşturduğu karmaşık yapılar olarak açıklıyor. Ee, mesela neden Udemy'de e, işte bu kursu seçtiğinizde bir başka kursu seçmediniz? Veya neden bu yoldan gittiğinizde bir sonraki yoldan gitmediniz? Belli bir yöntemle e, çözdüğünüz problemleri düşünün mesela. Hep buna ilişkin e, insanlarda var olan şemalarla açıklar der.
Bir çocuğu yetiştiren ailenin ve yaşamını etkileyen kişilerin seçimleri, tutumları ve tavırları onun dünyayı belli bir çevresi, çevre çerçevede algılamasını ve belli durumlarda belli davranışları yapmasını sağlar. Ee, şema terapi hatta bununla ilgili bilişsel e, terapiler serisinde vardır. Tavsiye ederim bu kitabı da. Hümanistik yaklaşıma bakalım şimdi de. Aslında günümüz e, psikoloji dünyasında ve insan anlayışında çok önemli bir yere sahip şu anda hümanistik yaklaşım. Abraham Maslow ve Carl Rogers tarafından ortaya konulmuştur. İnsanın doğasının e, olumlu özelliklerden var olduğunu, e, her insanın bir tanecik, özel, farklı olduğunu, saygıdeğer olduğunu, doğuştan iyi olduğunu, bütün insanlar gizli bir güçle doğduğunu söyler ve bu güç onları daha iyi, daha mükemmele gitmesini de destekler der. Yani aslında insanın bir kendini gerçekleştirme potansiyelinin de olduğunu görüyoruz. Böyle bir varlık olduğunu savunuyor. Temel konu burada kişilik, özellikle de benlik. Bu yaklaşıma göre insan doğasına ilişkin aslında üç kabul var burada da söylediğim gibi. İnsan doğuştan iyidir. Bütün insanlar bir potansiyelle gizli güçle dünyaya gelir. Ve bu potansiyelde bireyin daha iyiye gitmesini destekler. İşte bu üstte yazdığım ilk paragraf tamamen bu üç kabulle birlikte bu yaklaşımı doğurmakta. Roger bu daha iyi gitme isteğini de şöyle açıklıyor bakın. Bir bebek yürümeye başlarken sürekli düşer. Hiçbir bebek düştüğü için yürümekten vazgeçmez der. Çok güzel açıklamış burada da dediğim gibi. Üçüncü olarak da insanda irade vardır. Ee, dışarıdan bilinemez, deney yetersizdir. Bunları söyledim zaten. Duyguları ve inançları farklıdır. İnsan irade sahibidir. İnsanda iradenin olması demek ne demek? Yani yanlışını, doğrusunu kendi kendisine bunu ayırt edebiliyor ve sorumluluğu da kendisi alıyor demek. Bireyin aile yaşantısı ve yetiştiği çevre bozuk olabilir fakat birey arkadaşına hakaret etmesinin veya kötü davranmasının sorumluluğu tabii ki de bireye aittir. Öte yandan e, bireyin ida, ida, iradesinin olması demek hasta bile olsa aslında kendini düzeltebilir bu yaklaşıma göre, bu şekilde bakmakta. Bireyde bu üç özellik de doğuştan iyi olduğu için bu uygun çevre koşullarında bu potansiyel en üst noktasına kadar kullanabilir ve kendini gerçekleştirme yeteneğine de sahiptir. İşte bu yüzden insanı yöneten temel güdü kendini gerçekleştirmektir. Birey kendini geliştirmiyorsa ya bilmediğinden ya da benlik saygısının düşük olduğundandır der.
Hümanistik yaklaşıma göre Maslow'un bir ihtiyaçlar hiyerarşisi var. Bu ihtiyaçlar hiyerarşisinde e, ilk sırada en altta gördüğünüz gibi temel ihtiyaçlar hayatta kalma. Dört tanesi zaten. En alttaki de fiziksel e, kısım, fizyolojik ihtiyaçlardır. İşte su, oksijen, yemek, e, uyuma, boşaltım, nefes alma, seks gibi e, temel ihtiyaçlardır. Bunlar fizyolojiktir. E, bir tık üste çıktığımızda güvenlik bizi karşılar. Kendinizi güvende hissetmeniz, başkalarıyla e, emniyet içinde, tehlikeden uzak hissetmeniz e, tamamen güvenlikle ilgilidir. Güvenlik, iş, kaynaklar, beden, ahlak, aile, saygı, sa- sağlık ve mülkiyet güvenliği olarak da buraya size yazdım yeşil olarak. Sevgi, ait olma karşılar bir üst basamakta. Hala temel ihtiyaçlardayız. Hala hayatta kalma davranışları için e, temel ihtiyaçlardayız. Sevgide e, ait olma ve sevgi ihtiyacı diyebiliriz. Başkalarıyla ilişki kurmak, bir, bir yerde kabul görmek diyebiliriz. E, bir yere ait olma ihtiyacı, arkadaşlık, aile, mahremiyet hep bunlarla ilgilidir. Bir üst basamağa çıktığımızda saygı bizi karşılayacaktır. E, aslında burada bizim içeriden bir takdir edilme ihtiyacımız ortaya çıkıyor. Öz saygı, özgüven, başarı işte. Başkalarına saygı ve başkalarından saygı duymak. Başarıya ulaşma, yeterli olma, başka insanlarca benimsenmek, tanınmak insanın yine temel ihtiyaçları arasında saygınlık duyma gibi istediği duygular arasında var. Buraya kadar temel ihtiyaçlar. Bir sonraki kendini gerçekleştirme ile ilgili. beş, altı, yedi olarak yazdım size. Bunlar gelişimsel ihtiyaçlar. Bilme, estetik, kendini gerçekleştirmedir. Bilişsel, bilişsel ihtiyaçlar, not alabilirsiniz burayı. Bilme, anlama, keşfetme ile alakalıdır. Estetik ihtiyaçlar biliyorsunuz güzellik, düzen bunlarla ilgilidir. Kendini gerçekleştirme en üst seviyedir. Ee, ve Maslow çok az insan olduğunu söyler dünyada kendini gerçekleştirmiş olan, kendi gerçekleştirme potansiyelini ortaya çıkartmış olan, ahlak, doğallık, yaratıcılık, önyargılı olmama, problem çözebilme, hakikatin kabulü. Bu insanlar kendiyle çok barışıktır, kendini kabul etmiştir. Mükemmel diye bir şeyin olmadığını kabul ederler ve oldukça doğallardır. Bu şekilde de çok mutlulardır. Kendilerini sevdikleri için başka insanları da severler. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre bir ihtiyaç kısmen doyurulduktan sonra bir üst ihtiyaç söz konusudur. Bir ihtiyaç için üstteki ihtiyaç feda edilebilir ama bir alttaki için hayır. Ne demek bu? Şöyle ki, e, örneğin Fizyolojik ihtiyaçlarda şöyle söyleyelim. Bir ailenin işte durumu çok kötü olsun örneğin ve paraya ihtiyacı olsun. Dışarıdan birisi, bir başka bir aile de ona yardım etmeye çalışsın. Siz bu aileye işte bir erzak yardımı ya da bir para yardımı ya da bir market yardımı, evin bir ihtiyacını görme gibi yardım yaparsınız. Yoksa siz bu aileye gidip de bir opera bileti mi alırsınız mesela, değil mi? Örnek olarak fizyolojik ihtiyaçlar karşılanmadan bir üst basamağa geçemeyiz. Yani bir insan maksimum ne kadar uykusuz kalabilir veya ne kadar yemek yemeden kalabilir, ne kadar su içmeden kalabilir. E, fakat bunlar olmadan iş, güvenlik, sevgi, saygı bunlara geçemeyiz. En alttaki basamağı doldurduktan sonra bir üst basamak. Aynı havuz problemleri gibidir bu. Altta olmadan üste geçemeyiz. O yüzden bir alttakini asla ama asla feda edemezsiniz. Sevgiyi, saygıyı, tanınmayı evet feda edebilirsiniz ama uykunuzu, yemeğinizi, suyunuzu, barınağınızı bunları feda edemezsiniz demek. Rogers, kendini gerçekleştirmiş bir bireye tam fonksiyonda bulunan bir birey der. Bu da anahtar kelime olarak yazın. Bu birey yaşantıları açıktır. Organizmaların isteklerini dikkate alır, anı yaşar. Ayrıca Rogers, gerçek benlik ile ideal benlik arasındaki mesafenin öz saygıyı belirlediğini de düşünür. Çok güzel bir cümle. Gelelim nörobiyolojik yaklaşım. Aslında işlevselcilik ekolünden ortaya çıkmış. Yine James, Dewey, Hebb ve Mayer en önemli bilim adamları. İnsan davranışlarını beyin ve sinir sisteminin işleyişiyle açıklıyor. Ken Kane'in geliştirdiği beyin temelli öğrenme de bu kurama dayanmakta. Öğrenme nöronlar arasındaki bağlantıyla gerçekleşir. Bu kurama göre havanın değişimindeki ve ısısındaki değişmeler gibi çevresel değişiklikler de vücuttaki nörokimyasal olayları etkiler. Davranışta da e, nörokimyasal değişiklikler olur. İklim ve mutluluk arasındaki ilişki gibi. Nöron kümeleri arasındaki bağlantıya ardışık safha yani faz ardışıklığı denir. Örnek verelim. Yatak çarşafı, çarşafta yastığı hep bu sebeple birbirini karşılaştır, çağrıştırır. Ekolojik sistem yaklaşımını ayrı olarak ele alacağız demiştik. Bronfenbrenner, biraz zor söyleniyor, Bernstein ve Barker. Gelişim sürecinde insanın ekolojik çevresi çok önemli. Bireysel gelişimi açıklamak için bireyin ekolojik çevresiyle ilişkisini açıklamak gerekli. Yöntem de ne? Gözlem mesela burada.
İç içe geçmiş çevrelerin bireyin davranışlarına etkisini inceliyorlar. Her sistem gelişimi biçimlendirecek rollerden ve kuramlardan oluşur. Birazdan hepsini açıklayacağım. Ekolojik sistemler gelişim üzerinde çok önemli bir etkiye sahip. Gelişim, insanın çevresindeki bu sistemlerle etkileşimi sonucunda ortaya çıkıyor. Davranışlar üzerinde kalıtım değil, çevre etkili. Birazdan göreceksiniz bu sistem yaklaşımı neden böyle söylüyor. Her bireyin etrafında beş tane sistem var, yani çevre. Ben size bunları oklarla yaptım çünkü çok karışıktı. İç, en tarafı zaten iç tarafı individual, yani birey, cinsiyet, yaş, sağlık gibi. Mikrosistemden başlayabiliriz. Mikrosistem aile, arkadaşlar, okul, günlük, ev, okul, iş çevresi gibi. Sizin aslında merkeziniz, merkez çeperiniz. Mezosistem, mikrosistemdekiler ile bağıntısı. Mikrosistemdekiler ve bunlar, bunların arasındaki bireyin bağıntısı, bireyin ailesiyle, bireyin arkadaşıyla, bireyin günlük işte ev, okul, iş çevresiyle arasında kurduğu bağıntı. Üçe geçtim. Şu bölge egzosistem, exo. Artık dışa çıktınız. Exit'ten aklınıza gelsin. Egzosistem bireyin artık konusu, komşusu, yerel, siyasi, kitle iletişim, sosyal hizmet gibi bireyin gelişimini sadece dolaylı olarak etkileyebilecek olan dış çevredir. Dört. Makrosistem. Makrosistem şu en dış çeper. Ee, burada zaten Attitudes ve Ideologies of Culture yazıyor. Toplumun kültürü, Doğu Batı kültürleri ve alt kültürler diyebiliriz. Kronosistem de var. Ee, bazı kaynaklarda geçiyor, bazısına geçmiyor. Ne olur ne olmaz ben yine de yazdım sizin için. Dünyadaki savaş ve kıtlıklar en dış çevre. Ee, işte ekolojik sistem kısaca iç içe geçmiş çevrelerin bireyin yaşantısına etkisini açıklama biçimidir. Sosyal süreçler içinde bulunan her türlü çevrenin davranışın etkisi bütün olarak açıklanmakta gördüğünüz üzere. Diğer videoda görüşürüz.